Bir adam düşünün. Hep birlikte düşünelim. Adam bir çöle çıkmış. Yiyeceği, içeceği, bütün ihtiyaçları bineğinin üzerinde. Sonra elinden bu bineğini kaçırmış. Aramış, taramış, bulamamış. Artık ümidini kesmiş, bir ağacın gölgesine oturmuş, ölümü bekliyor. Ölümü bekliyor. Bu haldeyken bir uyuklama geçiyor, içi geçiyor. Sonra gözünü bir açıyor ki bineği üstünde yiyeceğiyle, içeceğiyle dönüp dolaşıp adamı bulmuş. Adamın halini tasavvur ettiniz mi? O kadar çok sevinmiş ki, Peygamberimiz diyor ki, o kadar çok sevinmiş ki adam. Adam mutluluktan, sevinçten dili dolanmış, şöyle söylemiş. Allahümme ente abdi ve ene Rabb. Demiş ki adam, ey Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim. Aslında ne demek istiyor? Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum diyecekti. Fakat sevincinin şiddetinden adamın dili dolanmış da böyle söylemiş. Allah'ım ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun demiş. Bu kadar dili dolanacak kadar büyük bir sevinçle sevinmiş. Peygamberimiz diyor ki Allah'ın kullarından birisinin tevbe etmesine olan sevinci şu adamın sevincinden ve mutluluğundan daha fazladır. La ilahe illallah. Bir kul günahtan elini çektiği zaman, tövbe ettiği zaman, Allah'a döndüğü zaman Allah öyle bir sevgiyle seviniyor ki sevincinin şiddetinden dili dolanıp hakikati küfür olan şu sözü söyleyen adamın sevincinden daha büyük. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle haber veriyor. Allah sevinir mi? Evet sevinir. Allah'ın en çok sevineceği şeylerden bir tanesi de kulunun günahtan tövbe etmesidir. Biz tövbe ettiğimiz zaman, bir günahtan pişman olup elimizi çektiğimiz zaman Rabbimiz, yerin göğün Rabbi sahibimiz böyle seviniyor kardeşlerim. Yüce Allah beni sizi tövbeye muvaffak eylesin. Şu saatten, şu akşamdan, bu geceden itibaren dönelim kardeşlerim. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'ya dönelim. Tövbe bu demek. Tövbe ile aramıza giren engeller neyse oturup bunları düşünelim. Bunlardan kurtulmanın hal çaresini arayalım. Rabbimiz Tebareke ve Teala'yı sevindirelim kardeşlerim. Allah bizden birinin tövbe etmesine böyle seviniyor.